Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi yılan oyunu oynuyoruz. Bakalım nasıl bir oyun. Hemen nickname. Bizim adımız neydi arkadaşlar? NasuhGamingYT. Hemen siz de abone değilseniz abone olmayı, videoma like atmayı unutmayın. Hemen videoya geçelim. Vay. Bu sizin için. Ha. Uy. Açtım kartlara bir bulut. Seviyorum hep benim yiyeceğimi yiyen. Kardeş, sen çok büyük yanlış yaptın. Gel lan, yiyeceğim seni. Çok büyük yanlış yaptı arkadaşlar. Bak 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 bak. Bak bak bak, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun oğlum? Hayırdır? Gelsene ha. Sarmaya çalışacağım diyeceğim de. Sararım ya. Sardım. Hmm, yedim seni. Sen benim yemimi yersin ha. Şunu da bakın arkadaşlar, korkudan dönüyor hep. Aa eşek. Aa, yerim yerim yerim. Şöyle dümdüz ilerleyeceğim. Karşıma çıkan olursa yiyeceğim. Bu ne lan, herkes beni takip eder. İşte kartlara bir bulut. Seviyorum hep. Oğlum bu ne? Bir gidin ya. Oğlum bir git. Ya sabır, sana git demiştim. Onu ölürsem hiç iyi olmaz diyecektim. Sana git demiştim ben. Hı? Ne oldu oğlum? Sana git demiştim. Şöyle kısa yol yapalım. Oğlum hadi öl. Ha. Bunu da öldürdük. Şimdi yolumdan çekilin. Oğlum buna da B B sekiz. Önüme kimse çıkmasın. Of. Oğlum bir git. Bir rahat bırakın adamı ya. Oğlum yeter lan, siz canımı susadınız. Oğlum bir git ya. Uf. Benim kuyruğum nerede? Dönüyorum dönüyorum bitmiyor. Canım kuyruğum buraya gel. Hmm. Kaç tane olmuş acaba?
Hmm, şuradan da dönelim. Herkes ölecek. Siz canınıza susadınız. Oy arkadaşlar çok büyük yaptım. Şimdi ölürsem. Hadi hadi hadi. Aa bak bir tanesi öldü. Yiyin abi birbirinizi yiyin. Arkadaşlar görüyorsunuz kimse korkudan yiyemiyor. Yiyemeyen. Of o da öldü. Oğlum bunları ben hepsini nasıl yiyeceğim ya? Aha o da öldü. Aha o da öldü. Ay! İnterneti kapatmayı unutmuşum. İnterneti kapatmayı unutmuşuz. Abi o kadar biriktirmiştim ya. Şimdi yeni bir tane bulmam lazım. A bir diyene kadar adam beni yedi. Ben artık büyüklerini öldürmem lazım. Bak mesela bunu öldürseydik. Açtım kartlara. Yeni vururum, yeni vururum, yeni vururum. Yemeyin lan yemeğimi. Hadi. Aha benimkinin aynısı. Oy az kalsın onu ölecektim. Bu arkadaşlar bunu herkes biliyor bu oyunu. Aha bunu öldürebilir miyim acaba bu kırmızıyı? Hatta boş ver. Bana daha büyükleri lazım. Çok da uzun değilmişiz. Mesela bu yılan sarabilir. Üf üf. Of. Bunu öldürmemiz iyi oldu. What the, the... Bak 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 bak. Of. Bunu yiyene hakkımı helal etmiyorum. Yemeyin, yemeyin. Yeme dedim sana. Day diye birisi birinci, hala da birinci. Lan şeye kim basıyor? Allah açtım kartlara bir bulut. Seviyorum hep bir umut. Ara gaz veriyorum ya, top açtırıyorum. Sen de hak ettin kardeş. Lan. Hadi lan bir tane daha büyük gelsin yanıma. Çocuk pom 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 pom. Üf bu büyüğü alırsak. Bakın o iyi uzunmuş ya. Lan ben ölmedim.
Üf. Bu oyuna başladığım başladığımdan beri arkadaşlar daha beni kimse şey yapmadı. Yuvarlağın kendinin içine almadı. Lan bu ne, bu ne, bu ne, bu ne, bu ne? Uy yedik. Bırak bırak bırak. Yeşili öldüreceğiz, unutturmayın. Sıra geldik yeşile. Oğlum sen benim yemeğimi mi yersin lan ha? Sana boyum yetişse seni saracağım ya. Ha, yetiyor. Sana yemeğimi yeme dememiştim. Öl lan şimdi. Hadi oğlum ya. Allah. Yedim. Şimdi de seni saracağız pembe. Ay. Elimin ayarını. Ha, burada şey varmış. Deneyelim bir. Şu benim bir tane sevdiğim vardı. O nerede? Hı, bu. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoma like atmayı unutmayın. Bunu öldürürsek çatla açılsın kartlar. Çat, bu adam ye bitmiyor. Bu ateş yerinden oynar çatla. Açılsın kartlar çatla. Şu sarıyı yiyelim. Gece karanlıkta kalır kalır. Evet sarı, senin işin bitti oğlum. Bitti bitti. Daha ne dönüyorsun sen? Hadi dön. Ne? Ben adamım ya. Geç. Geç. Lan. Yeni vururum. Kimse bak cüret edemedi yemeği arkadaşlar. Oğlum geç lan. Gece karanlıkta kalamaya çalışmalı işte. Oğlum. Bak kırmızı seninle yirmi ha. Bak gidin yanımdan ha. Ben hiç mi yokum ya? İlk ona girsem iyi. Herkes gittikçe küçülüyor arkadaşlar. Ben büyüyorum, onlar küçülüyor.
Bak kardeş. Bak basket ha. Bak basket ha. Hatta şunları ben bir sarayım ya. Sizi ben bir dolma yapayım kardeşler. Aa, daha iyi kuyruğum. Küçücük bir şeye öldüm. Sarmayacağım ya bundan sonra. Hı, kimse yok mu? Aa, yedik. Yiyemedik. <clears throat> Hadi. Hadi. Bir tane aa, bunu öldürürsek iyi. Aa, bu uzunmuş ha. Ama ben öldüm ya. Evet. Daha kimse şey olmadı. Ben yapamayacağım. Yapmayacağım ya. Aha. Aha. Pembe gözüme kestirdim. Gece karanlıkta. Oy. Arkadaşlar bir videonun da daha sonuna geldik. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoma like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz.